Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El- Ahzâb Suresi otuz altı ile kırk dokuz ayet Bölüm dört. Bismillahirrahmanirrahim. otuz üç El-Ahzâb otuz altı. Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman, inanmış bir erkek ve kadına o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse, apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. otuz yedi. Resulüm, hani Allah'ın nimet verdiği, senin de kendisine iyilik ettiğin kimseye, eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun. Allah'ın açığa vuracağı şeyi, insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl korkmana layık olan Allah'tır. Zeyd, o kadından ilişiğini kesince biz onu sana nikahladık ki evlatlıkları, karılarıyla ilişkilerini kestiklerinde, o kadınlarla evlenmek isterlerse, müminlere bir güçlük olmasın. Allah'ın emri yerine getirilmiştir. otuz sekiz. Allah'ın, kendisine helal kıldığı şeyde peygambere herhangi bir vebal yoktur. Önce gelip geçenler arasında da Allah'ın adeti böyleydi. Allah'ın emri mutlaka yerine gelecek, yazılmış bir kaderdir. otuz dokuz. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri duyururlar, Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Hesap görücü olarak Allah herkese yeter. kırk. Muhammed, sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o, Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. kırk bir. Ey inananlar! Allah'ı çokça zikredin. kırk iki. Ve onu sabah akşam tesbih edin. kırk üç. Rahmetini gönderen O'dur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah, müminlere karşı çok merhametlidir. kırk dört. Kendisine kavuştukları gün, Allah'ın onlara iltifatı, selamdır. Allah onlara çok değerli mükafat hazırlamıştır. kırk beş. Ey Peygamber! Biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeleyici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. kırk altı. Allah'ın izniyle, bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik.
kırk yedi. Allah'tan büyük bir lütfa ereceklerini müminlere müjdele. kırk sekiz. Kafirlere ve münafıklara boyun eğme. Onların eziyetlerine aldırma. Allah'a güvenip dayan, vekil ve destek olarak Allah yeter. kırk dokuz. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikahlayıp da, henüz zifafa girmeden onları boşarsanız, onları sayacağınız bir iddet süresince bekletme hakkınız yoktur. O halde onları bir bağışla memnun edin ve onları güzel bir şekilde serbest bırakın. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.